Kocası ve iki oğlu ölmüş, yabancı bir ülkede yapayalnız kalmış bir kadını hayal edin. Rut kitabında Naomi'nin durumu tam olarak böyleydi. Rut birinci bölüm on üçüncü ayette Naomi'nin "Rab beni felakete uğrattı" dediğini okuruz. Naomi, yaşadığı felaketin bir şekilde Tanrı ile bağlantısı olduğunu fark etmişti. Ama bizim şimdi gördüğümüz gibi büyük resmi henüz göremiyordu. Naomi'nin hikayesini okurken durumunun sonunda nasıl düzeldiğini, öncekinden daha bereketli ve verimli bir duruma geldiğini görüyoruz. Ve o yaşarken bunu bilmese de sonucunda tüm dünyanın kurtarıcısı olan Mesih, onun ailesinden dünyaya geldi. Maalesef biz de Naomi gibi hikayemizin sonunu daha ortasındayken göremiyor, büyük resme bakamıyoruz. Şu anda iş hayatınızda ya da ailenizle ilişkinizde bir felaket yaşıyor olabilirsiniz. Tanrı'nın içinde bulunduğumuz durumda her zaman yanı başınızda olduğunu hatırlatmak isterim. Bu dünyada sıkıntı çoktur. Tanrı sıkıntılardan geçerken güçlenmemizi ve daha verimli, bereketli bir duruma gelmemizi sağlar. Sonuçta her sıkıntıdan çıkış yolunu sağlayan da O'dur. Biz bilmesek de O bizim hikayemizin sonunu iyi biliyor.